Duvarın altında define mi var yoksa yılan, karınca, ejderha yuvası mı? Yani duvarın altında ne var sorusu aslında yani bu kişi hakikaten Allah dostu mu? Duvarın altında ne var? Duvarın altında olanı Hızır biliyor. Duvarın altında olanı Musa bilmiyor. Diyor ki şu duvarı tamir etmemiz lazım. Duvarı tamir ederken Musa aleyhisselam kendi kendine düşünüyor. Bu virane duvarı neden tamir ediyoruz diyor. Hızır işine bakıyor. Çabuk diyor, taşı getir, kumu getir, bu duvarı tamir edeceğiz. Anlamıyor bunu Musa. Yolda anlamıyor bunu. Yol yürüyorlar halbuki. Yolda duvar tamir edilirken Musa anlamadı duvarın altında ne olduğunu. Sonra Hızır yolumuz buraya kadarmış deyince dedi ki sana hikmetleri şimdi anlatacağım. Duvarı tamir ettik çünkü altında hazine vardı dedi. O hazinenin sahibi de çocukların babasıydı dedi. O çocuklar şimdi dayılarının yanında dedi. Onların dayıları da serkeş dedi. Eğer o hazine meydana çıkarsa dayıları o hazineyi yerler içerler dedi. Ama o çocuklar büyüyecek, o hazineyi bulacaklar. Hazineyi bulunca babaları gibi cömert olacak. Babaları gibi ilim ehli olacak, iman ehli olacak. Çünkü altın imandır, ihlastır, hidayettir. Orada Musa kıssasındaki hazine imandır, ihlastır, samimiyettir. Oradaki duvar çocuklara ilim verilmesidir. Sen duvarın altında ne olduğunu bilmiyorsun ki. Altından ne çıkacak? Hazreti Pir de sorguluyor. Duvarın altında define mi var yoksa yılan, karınca, ejderha yuvası mı? O duvar zamanla yıkılacak. Yıkılınca hazine mi var? Yılan, ejderha mı meydana çıkacak? Çünkü o kimse gerçekten Allah dostuysa, o kimse gerçekten hak ve hakikatten bahsediyorsa, o kimse gerçekten bir mürşidi kamil ise, o zaman o kimse de define var demektir. Yok, o senin parana puluna gözünü diktiyse, senin evine, barkına, tarlana gözünü diktiyse, yok vakfımıza bu evi vakfeder misin, biz burada talebe okutacağız da, yok bu arsayı verir misiniz, biz buraya şunu yapacağız da diyorsa, senin tarlana, bağına, bahçesine konmaya çalışıyorsa, duvar yıkıldı, içinden yılan, ejderha çıktı.
Yok vakfımıza bir tane araba alacağız. Bu arabada senin de payın olsun. Aylık şu kadar kaç para verebilirsin? Abi baktın ki araba oradaki vakfın imamının altında özel araba olmuş. Arkadaşlar buranın elektriği var, suyu var, doğalgazı var. Bakın zikrullah doluyor. Hadi burada da sizin payınız olsun. Aylık ne kadar vereceksiniz? Duvarın altından dünya sevgisi çıktı. Aylık herkes şu kadar versin veya aylık şu dergiye herkes abone olsun. Şu kitap basıldı, şu kadar fiyat. Lan normalde kitap 5 lira, 10 lira, kaç para sattın? Üstadın kitabı tanesi 1000 lira satıyor. 2000 lira satıyor, 5000 lira satıyor, 10.000 lira satıyor. Hatta daha ilerisi. Abi ne soruyorsun ya kitabın parasını? Üstadın kitabı. Ne gönderiyorsan gönder. Para mı soruyorsun? Adam soruyor, siz kitabı kaça satıyorsunuz? Canım kardeşim biz satmıyoruz. Ben gücümün yettiğince bastırıp dağıtıyorum. Nasıl? Bas be. Siz satmıyor musunuz? Canım kardeşim dedim ya. Benim oraya sohbette konuştuğum şeyin ücreti ne kadardır dedim ya. Kaldı. Allah için konuşuyoruz. Duvarın altından ne çıktı? Yılan ejderha çıktı. Duvar yıkıldı. Zaman içerisinde. Hatta şimdi zamana kalmadı. Adam bir yerden bir şeyhlik icazeti, dergah yapacağım, yardım eder misiniz bize? Öyle diyor. Allah muhafaza eylesin. O yüzden duvarın altından iman hazinesi çıkmalı. Hakikat çıkmalı. Bunu zaman gösterecek. Allah muhafaza eylesin. Oysa Cenab-ı Hak sizi suretinize değil, siretinize, içinize bakar.